Yapılacak hiçbir şey kalmamıştı. Kendi yalnızlığına dönmekten başka. Hatırlamak istemiyordu gülüşünü, dokunuşunu, yüzünü. Ellerinden kayıp gitmişti her şeyi. Ali, nereye? Çocuklar, arkadaşınızın nereye gittiğini bilen var mı?
Oğlunuz mu? Çok yakışıklı. En sevdiğin yemek ne? Normalde gidecektim ama senin için kalacağım. Belki bir gün birlikte de kaçarız.
Ali. Ya Ali.
Ne var Pelin Allah aşkına ne var ya?
Ne bu halin? Ne oluyor yine sana?
Bir şey olmuyor.
Ali neyin var?
Ayıptır sorması sana ne?
Ya ne demek sana ne ya? Gecenin saat kaçında mesaj attırıyorsun dayına. Bak senin yüzünden yalan söyledim, anlatacaksın her şeyi.
Çok mu umurunda? Söylemeseydin amına koyayım.
Lan ağzını topla, ne biçim konuşuyorsun lan sen kızla?
Gel gel.
Bırak. Tamam değmez. Uğraşma şimdi.
Ali. Ali ya bir siktirim git de kardeşim ya. Allah Allah.
Efendim?
Alo Metin, neredesin? Hemen görüşmemiz lazım.
Çok meşgulüm Nesrin bu aralar. Müsait olunca görüşürüz.
Ol müsait Metin. Ol müsait.
Tamam Nesrin, tamam döneceğim ben sana.